Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi sizden bir tek ricam var. Abone değilseniz lütfen abone olun. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimleri de açık tutarsanız çok mutlu edersiniz. Çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza ve videoya geçiyorum. Fenerbahçe bir günlük aradan sonra çalışmalara başladı. Özellikle de sakatların dönmesi ve iki maçta arka arkaya alınan galibiyetler, 7 gol atıp ezeli rakibi kendi sahasında yenen Fenerbahçe'de moraller yerine geldi. Ama Beşiktaş'ta tam tersi şeyler oluyor. Ezeli rekabette tabii kaybeden takım her zaman sıkıntılı günler geçirebilir. Beşiktaş'ta 5 tane futbolcu kadro dışı kaldı. Rıza Çalımbay basın toplantısında kadro dışı olmayacağını söylemişti ama bugün sabah Beşiktaş yazılı bir açıklama yaparak içinde Aboubakar'ın da olduğu 5 futbolcuyu kadro dışı bıraktığını kamuoyuna duyurdu. Gerçekten de enteresan, tabii ki Beşiktaş'ta da enteresan şeyler oluyor. Yeni bir hocanın gündeme gelmesi söz konusu. Sergen Yalçın'dan bahsediliyor, yabancı bir hocadan bahsediliyor. Tabii ki bu Beşiktaş'ın kendisiyle ilgili bir durum. Bakalım neler olacak ama şunu da söyleyelim arkadaşlar. Aboubakar'ın kadro dışı kalmasından dolayı bazı sosyal medyada bazı kişilerin Aboubakar'ı Fenerbahçe'ye geleceğini ya da işte Fenerbahçe'yle görüştüğünü söylüyor. Böyle bir durum söz konusu değil. Yaz transfer sezonunda Fenerbahçe kulübü Aboubakar'la görüşmüştü ancak bazı nedenlerden dolayı başkan vazgeçmişti. Onlardan bir tanesi de Aboubakar'ın birazcık bu sorumluluklarıyla ilgili istenilenleri yerine getirememesi, zaman zaman kulüpleriyle sıkıntı yaşaması, işte daha önce biliyorsunuz Beşiktaş'tan ayrıldı, Sergen Yalçın'la sorunlar yaşadı, gitti, şampiyonluk maçına bir iki hafta kala oynamadı vesaire vesaire. Bu hafta da işte derbi maçtan önce saç ektirdiği ve ondan dolayı bir takım sorunlar yaşandığı söylendi. Ancak biliyorsunuz antrenörü, kendisinin bireysel antrenörü açıklama yaptı. Asla onların doğru olmadığını ve özel çalışmalar yaptığını söyledi. Her neyse, Aboubakar'la ilgili de Fenerbahçe'nin öyle bir şu anda girişimi yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Bunu bazı troller bilerek, isteyerek Fenerbahçe gündemine getiriyorlar. Zaten Aboubakar şu anda gelse ikinci forvet, ikinci santrafor durumuna düşecek. Dolayısıyla da Aboubakar da bunu kabul etmez. Zaten Fenerbahçe'de geldiği zaman ikinci santrafor olacağı için sorun yaşayabileceği bir oyuncu. Dolayısıyla da böyle bir şey söz konusu değil. Söz konusu olmayan bir şey için de konuşmanın çok da fazla önemi yok bence. Sadece sosyal medyada çok fazla paylaşıldığı için buna da değinme gereği hissettim. Evet, İsmail Hoca Samandıra'da oyuncularının hepsiyle bugün konuştu. Hepsine tek tek teşekkür etti. Hafta içerisinde çalıştığımız, yaptığımız, yapmak istediğimiz şeylerin hepsini harfiyen Beşiktaş maçında uyguladınız dedi. Hepinizi tek tek tebrik ediyorum dedi. Ve tabii ki artık derbiyi unutalım. Önümüzde bir Spartak Trnava maçı var. Mutlaka kazanmamız gereken bir maç dedi. Dolayısıyla şu anda Fenerbahçe derbiyi unuttu. Spartak Trnava maçına odaklandı. Serdar Aziz'in bu maçta oynamasını beklemiyoruz. Çünkü Konya maçında hazır hale geleceğini düşünüyoruz. Çalışmalar öyle. Dolayısıyla Spartak Trnava maçında da Fenerbahçe daha çok forma giyemeyen işte Batshuayi gibi oyuncular, Cengiz Ünder gibi oyuncular ve son iki maçta yer almayan İsmail Yüksek'in bu maçlarda oynamasını, Spartak Trnava maçında oynamasını bekliyoruz. Daha çok dediğim gibi rotasyonlu kadroyla genelde İsmail Hoca Avrupa maçlarında sahaya çıktı. Bu maçta da öyle olacağını düşünüyoruz. Evet, Fenerbahçe'nin bir galibiyet alması Fenerbahçe'yi gruptan çıkaracak ama Ludogorets Nordsjælland maçı da önemli. Oradan da çıkacak sonuca göre Fenerbahçe galip geldiği zaman gruptan lider olarak çıkma durumu da var. Hayırlısıyla inşallah gruptan lider olarak çıkarız diyorum. Ve tabii ki biliyorsunuz ben derbi maçından sonra şunu söylemiştim. Penaltılarla ilgili bir hani kafamda soru işareti var. Nasıl bir soru işareti var? Dedim ki yani penaltıyı Tadiç atarken sanki biraz böyle kötü oldum ben, kaçıracak dedim ve hakikaten de ikinci penaltıda kaçırdı. İçime doğdu sanki. Tribünde böyle sıkıntı yaşadım. Geçen sene Valencia'da da öyle oluyordu. Acaba başka penaltıcı olmaz mı, başkası atamaz mı diye şöyle bir araştırma yaptım. Dzeko bugüne kadar 22 penaltı kullanmış, 12 tanesini gole çevirmiş. Sıkı durun. Tadiç 99 penaltı kullanmış kariyerinde, bunların 80 tanesini gole çevirmiş ki bu da çok yüksek oran. Tadiç'in demek ki bundan dolayı penaltı attığını da öğrenmiş olduk. 99 penaltıdan 80 tanesini gole çevirmiş. Bu da çok yüksek bir rakam. İrfan Can Kahveci 5 penaltıdan 2'ni gole çevirmiş. Szymański de 1 penaltıdan birini gole çevirmiş. Fred henüz penaltı atmamış. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Evet, Fenerbahçe Kulübü bir açıklama yaptı bugün arkadaşlar. Serkan Çınar'ın daha önce kamuoyuyla paylaştığı işte Çaykur Rize Galatasaray maçı ile ilgili kendisine yapılanlar, orada yaşadıkları ile ilgili Fenerbahçe bugün Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderdiği mektubu basına paylaştı ve Serkan Çınar'ın iddialarının araştırılması gerektiğini söyledi, üstünde durulması gerektiğini söyledi. Çok da haklı Fenerbahçe. Görüntülü bir rapor da hazırlayıp göndermişti. Özellikle Atilla Karaoğlan'ın yönettiği maçla ilgili, derbi maçla ilgili. Orada Atilla Karaoğlan'ın bu arada ilk yarıyı kapattığını söyleyelim. Kalan maçlarda, ilk yarıda kalan maçlarda yani 4 hafta görev almayacak. İkinci yarıda kendisine maç verilecek. İkinci yarıda verilme nedeni de hakem eksikliği, hakemin yokluğundan dolayı aldığımız bilgiler öyle. Onu da sizinle paylaşalım. Evet.
Size şimdi futbol iklimini anlatmak için bu cümleleri kuruyorum. Süper Lig'de 15 tane teknik direktör değişmiş oldu. Karagümrük'ün hocası da bugün gitti. Şota geldi. Şota Arveladze Karagümrük'ün yeni hocası oldu. İşte bir yanda Rıza Hoca dediğim gibi kadro dışı var mı dedik derbi maçta basın toplantısında, yok dedi. Bugün 5 kişi kadro dışı kaldı. Yani yönetim, teknik direktör, sportif direktör uyumu yok bizim takımlarımızda. Öyle olunca da ister istemez işte bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Kulüpler başarısız oluyor, takımlar başarısız oluyor. Borç batağının içinde boğuluyoruz. Yani bunları Süper Lig takımlarının özellikle çok dikkat etmesi lazım. Uyumlu çalışmaları lazım. Yoksa bir arpa boyu yolu alamayız. İşte bu da milli takıma yansır diye düşünüyorum. Evet, Fenerbahçe taraftarı derbi maçtan sonra yaklaşık bir saat statta tutulmuştu biliyorsunuz. Dolayısıyla orada yüksek bir müzik yayınlanmıştı. Bir saat boyunca sesle taciz edilmişti deyim yerindeyse. Fenerbahçeli bazı avukatlar bununla ilgili suç duyurusunda bulundu. Oradaki görevlilerle ilgili. Bunu da buradan sizlere paylaşmak istiyorum. Yapılanları görmeniz açısından paylaşmak istiyorum. Ve artı bir de İrfan Can Eğribayat'ın rahmetli olan çocuğuyla ilgili sosyal medyada saçma sapan paylaşımlar yapan kişilerle ilgili Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği bir şikayette bulunmuştu. Bir kişi hakkında Ankara Cumhuriyet Savcılığı o kişiyle ilgili hem para cezası verdi hem de spor seyirden men cezası verdi. Bunlar çok önemli. Bunları özellikle bilerek, isteyerek notlarım arasına alıyorum, sizinle paylaşıyorum ki sosyal medyada paylaşım yapan o troller biraz daha dikkatli olsunlar, üsluplarını bilsinler, hadlerini bilsinler diye. Çünkü gerçekten hani akıl sır erecek gibi değil. İrfan Can Eğribayat'ın ölen daha yeni masum minicik yavrusuyla ilgili saçma sapan paylaşımlar yapmak, işte ailelerle ilgili paylaşımlar yapmak, bunlar çok doğru şeyler değil. Bunları da buradan sizinle paylaşmak istedim. Evet, Milan Krunic ile ilgili, özür dilerim, Rade Krunic ile ilgili Milan takımıyla Fenerbahçe'nin bir görüşme yapacağını söylemiştim. Orada ufak bir hata yapmışım, sağ olsun arkadaşlar yorumlardan bana yazmışlar. Ben Haziran ayında bitiyor ama 2025'in Haziran'ında, 30 Haziran'da bitecek sözleşmesi. Dolayısıyla baktığımızda 1,5 yıllık bir sözleşmesi var şu anda. 4 ile 6 milyon euro arasında Fenerbahçe'nin bir görüşmesi var. 4 milyon euroya bitirmeye çalışıyor Fenerbahçe. Mario Branco ama Milan'da 6 milyon, 5,5-6 milyon euroda diretiyor. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Oyuncuyla anlaştı Fenerbahçe, 2 milyon euro verecek ve 500 bin de bonusları verecek. Dolayısıyla 2,5 milyon euroluk bir de kendisiyle maliyeti var. Bir anlaşma olacak. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Herhalde yaşlandık. Tartıştığımız konuyla ilgili onu hatırlatmakta birazcık geç kalmışım. Daha doğrusu yanlış söylemişim. O konuda da arkadaşlar uyarıda bulundu. Çok çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman böyle şeyler oluyor. Demek ki çok yoğunluktan oluyor. Onun için de Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, Atilla Karaoğlan biliyorsunuz eleştirilere devam ediliyor. İlk yarıda artık maç almayacak. Özellikle de Necip'in pozisyonu mesela. Necip maç boyunca Fred'i rahatsız etti, fauller yaptı, kart göstermedi. Önünde olan penaltıları görmedi. Net penaltıları görmedi, VAR çağırdı. Cenk Tosun'un penaltısını ta kaç metreden gördü ama 3 metrelik önünde olan pozisyonları ne hikmetse görmedi. Mesela Trio programı çok dikkate alınıyor biliyorsunuz. Görüntüler onlarda olduğu için 27 pozisyonun ekrana getiriyor. Bunlardan 18 tanesinde yanlış karar verilmiş. 16 tanesinde de Fenerbahçe'nin aleyhine kararlar var arkadaşlar. Bak, aleyhine kararlar var diyorum. Ve çok enteresandır ki son zamanlarda özellikle yardımcı hakemler Fenerbahçe'nin net gol pozisyonlarında offside bayrağı kaldırıp pozisyonu kesiyorlar. Normalde talimatlara göre yapılması gereken pozisyon tamamlanacak. Eğer gol olursa, offside varsa zaten bayrak pozisyon tamamlandıktan sonra kaldırılması lazım. Hani kaldırdın, offside yok, pozisyon gitti. Ama gol olursa, golle sonuçlanırsa zaten offside olacağı için gol geçerli kazanmayacak. Dolayısıyla da böyle bir uygulama var. Ama ne hikmetse son zamanlarda bakın çok dikkat edin. Edin Dzeko mesela bir pozisyonda kaleciyle karşı karşıya kalacak. Ondan sonra offside bayrağını kaldırdı hakem. Sonra ekrana geldi görüntü. Offside olup olmadığını, net offside olduğunu göremiyoruz. Enteresan bir şekilde göremiyoruz. Her ne hikmetse son maçlarda Fenerbahçe bunları çok fazla yaşamaya başladı. Ufak da olsa sonuçta bu pozisyonlar devamında ya gol oluyor ya penaltı oluyor ya kırmızı kart oluyor. Çünkü kaleciyle karşı karşıya kalacak, gol pozisyonuna girecek ama yardımcı hakem onu offside bayrağını kaldırıp bunları kesiyor. Bunlara da dikkat çekmek istiyorum. Evet, Atilla Karaoğlan siyah beyaz hatalar yaptığı için dinlendirilecek ama sadece Atilla Karaoğlan'ın dinlendirilmesi yetmez. Bence bundan sonra hata yapan bütün hakemlerin aynı şekilde cezalandırılması lazım. Fenerbahçe maçlarında yapan, işte Fenerbahçe'nin lehine hata yaptığı düşünülen hakemler değil, hata yapan bütün hakemler bence dinlendirilmeli. Ha diyeceksiniz ki hakem eksiği var. İşte çok fazla sayıda eksik var. Dolayısıyla da federasyon mecbur kalıyor. Ama işte mecbur kalıyor da bu arada da Fenerbahçe'nin emekleri boşa gidiyor. Oyuncuların emekleri boşa gidiyor. Fenerbahçe'nin milyon euroları boşa gidiyor. O kadar transfer yapıyorsun, para ödüyorsun. Sonra senin şampiyonluğunu elinden alıyorlar. Çalıyorlar hani resmen şampiyonluğu. İşte bir görüntü var. Edin Dzeko Atilla Karaoğlan'ın önünde ellerini böyle havaya kaldırmış. Ne yapıyorsunuz der gibi. İşte o 15 maçlık, geride kalan 15 maçlık, hatta son 20 yılın özeti. Hakem Fenerbahçeli oyuncu, Fenerbahçe'nin kaptanı resmen hakeme isyan ediyor. Elini kaldırıyor. Hani öyle güzel bir görüntü ki onu ben sosyal medyadan paylaştım. Çok da hoşuma gitti. İşte Fenerbahçe'nin son yıllardaki özeti o.
Yani isyan ediyor artık Fenerbahçeli futbolcular hakemlere ama nafile, bunların hepsi maalesef ve maalesef karşılıksız kalıyor. Bunu da söylemekte yarar var. Evet, 29 Aralık'taki Süper Kupa ile ilgili biliyorsunuz yabancı hakemin yönetmesi söz konusu. İtalyan ve Alman hakemlerle, federasyonla görüşüyor, federasyonlarla görüşüyor Türkiye Futbol Federasyonu. İtalyan ve Alman hakemin yönetilmesini isteyecekler ama bu daha henüz netlik kazanmadı. Çünkü onay alamadılar anladığım kadarıyla. Ve Metin Öztürk, Galatasaray 2. Başkanı bugün Kopenhag'a giderken havaalanında bir açıklama yaptı. Süper Kupayı yurt dışında oynanmasını biz istemiyoruz, istemedik diyor. Bence Metin Bey'e yanlış bilgi vermişler. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray başkanları Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanması için yetki verdiğini söylemişti daha önce Türkiye Futbol Federasyonu, yanlış hatırlamıyorsam. Hani Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı yöneticiler, başkanlar da buna itiraz etmemişti. Şimdi bakın, sadece Galatasaray'ı da söylemiyorum, Fenerbahçe'yi de söylüyorum. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ikisi de itiraz etmemişti. Sadece nerede itiraz oldu? Divan kurullarında divan üyeleri dedi ki biz dedi yönetime müracaat ediyoruz. Bu kupa, Süper Kupa Türkiye'de oynasın ama Türkiye Futbol Federasyonu kararını vermiş. Şimdi Metin Bey o yüzden sadece Galatasaray biz istemedik derse Fenerbahçe'nin üstüne kalmış olacak. Dolayısıyla hani orada da böyle bir algı olmasının bence önüne geçmek lazım. Çünkü Fenerbahçe de Galatasaray'da ikisi de Türkiye Futbol Federasyonu açıklamasını söylüyorum. Başkanın açıklaması. İkisi de bize yetki verdiler. Yazılı yetkileri var. Biz de onlara dayanarak gittik. Suudi Arabistan'da kupanın oynanmasını sağlandık. Her iki takım da oradan para kazanacak dedi Türkiye Futbol Federasyon Başkanı. Bunu da söylemekte yarar var. Evet. Erden Timur'la ilgili ben şunu söylemiştim arkadaşlar. Erden Bey'le Dursun Özbek'in arası çok kötü. Çünkü Erden Timur'a bir başkanlık sözü verilmişti. Ancak o başkanlık sözü tutulmadı. Yeni dönemde Dursun Özbek yeniden aday olacak. Dolayısıyla da araları limoni dedim. Konuşmuyorlar, görüşmüyorlar. Çok da böyle bir araya gelmemeye çalışıyorlar. Ve Erden Timur'un yeni dönemde başkanlık için bir düşüncesi olduğunu duymuştum. Ama bugün sosyal medyada gördüm, birkaç kişi de paylaşmış. Erden Bey'e yakın hesaplardan da paylaşanlar varmış. Erden Timur yeni sezonda AŞ'de de olmayacak. Şu anda AŞ'de yönetici zaten. Dolayısıyla orada da olmayacak. Hani biz bu ligi bitirmeyiz demek, şunu yapmayız, bunu yapmayız demek ki o kadar çok kolay olmuyormuş.
Yani hani büyüklerimiz derler ya, büyük lokmayı büyük konuşma diye. O yüzden bu işler demek öyle konuşmakla olmuyormuş. Dolayısıyla Erden Bey'in de Galatasaray'da böylece yöneticilik hayatı şu anda yolun sonuna gelmiş gibi görünüyor. Yani ben bilmiyorum. Şu anda paylaşanları söylüyorum. Sosyal medyada gördüğüm için söyledim bunu da. Hepsini üst üste koyduğumuz zaman örtüşüyor zaten. Demek ki bir rahatsızlık, bir sıkıntı var. Bunu kimse inkar edemez ama en büyük sıkıntı bunun haber olarak değer kazanmaması, haber olarak basında yer almaması. En büyük sıkıntı bu. Bunu söylemekte de yarar var. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Çok çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Bildirimleri açık tutun. Abone değilseniz de abone olursanız çok çok teşekkür ederim. İlginize, alakanıza, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.